Hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba. Evet.
Evet, genel müdürünüz benim.
Evet. Merhaba diyelim hadi.
O zaman şöyle geçeyim de beni herhalde misafir zannederim. Öyle mi?
Merhaba deyin ona, bakın çok seviyorum.
Peki, merhaba. Adınızı da söyleyin.
Bir dakika. Melis.
Evet. Melis.
Gel canım otur.
Ama sırayla bir elimi sıkacaksınız.
Gel.
Tabii.
Değil mi?
Ya biz
Bir öpüşeceğiz.
Elini sıkalım, ismimizi
oturduk şuraya.
Adını?
söyleyelim.
Ben sır bir sene.
İsmin ne?
Söylediniz mi?
Beril Çetin.
Tamam.
Evet, şöyle otururlar.
Sırayla hadi bakalım.
Beril geçti.
Benim de Özgür.
Senin adın?
Gel.
Efendim?
Döndüğüne otur.
Anıl.
Otur şuraya.
Anıl.
O zaman oraya oturmayın.
Hoş geldin Anıl.
Getirmiyorum.
Pencereyi kapatalım, üşümesinler.
Otururum.
Senin? Gizem.
<laughs> Biz oraya getirmiyoruz.
Hoş geldin Gizem. Ha? Evet, sen de geçebilirsin. Bak o tarafta da boş yerler var.
Başka yere geçin daha iyi. Ya biz oturuyoruz.
Hoş geldin.
Aa, karnım.
Özgün, hoş geldin Özgün. Hadi böyle geç.
Hadi biz birazcık şöyle.
Evet, senin adın?
Doğa.
Doğan, hoş geldin.
Sıkıştım. Başka yere geç.
Ya benim O kardeşim
Benim abim de o kardeşim abim de.
Gelin böyle gelin çocuklar, gelin böyle gelin.
Hadi böyle şöyle çekelim arkadaşlarımız.
Evet çocuklar, tanışanlar genel müdürümüzle şöyle geçebilirler.
Bir dakika, bir dakika. Şöyle yapalım. Yolu açın, arkadaşlarınız da geçsin sen.
Ilgın çocuğum ben de
Ilgın, peki. Hoş geldin Ilgın.
Adın ne senin?
Herkes kendini tanıtıyor, oldu mu? Sen de söyle bakayım, bir tokalaşın.
Benim adım Bengü.
Cihan, hoş geldin Cihan.
Cihan Yaz.
Hadi arkadaşların yanına bu tarafa geç.
Dur ben kucağına koy. Onlar işimize yarayacak.
Melis hoş geldin.
Onlar işimize yarayacak.
Cihan, böyle geç bakalım.
Benim adım iki tane.
Güzel. İsimleriniz de çok güzel.
İstersen ben yok, böyle kucağımızda dursun.
Evet, herkes geçsin, orada koltuğumuz var.
Bunlar da para çekeceğiz.
Tokalaşın. Senin adın?
Ya?
Aybike. Aybike'ymiş.
Ay bir Deniz
Adları da çok güzel. Buyurun.
Ben de Beyaz
ablam da.
Hoş geldiniz.
Özel.
Buyurun.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Sizler de hoş geldiniz. Öğretmenlerimiz mi?
Ailelerimiz.
Öyle mi? Hoş
Okula
Evet.
geldiniz.
vazgeçemez ki.
Hoş geldiniz.
Ne? Vazgeçemez ki. Evet. Hiç vazgeçemez.
Merhaba.
Ben montumu çıkartmak istiyorum.
Sizler de böyle buyurun.
Tamam, çıkaralım.
Sandalye ilavesi yapalım
Gel çıkaralım. Ben yardım edeyim sana.
Ya burada bir boş var.
size.
Ne?
Hı.
Birisi otursun buraya.
Buyurun Turhan Bey.
Boş ver bunu. Ne? Kimi var mı?
Efendim ben izninizle ziyaretimizin sebebini anlatayım.
Öğretmenim.
Evet. Ben de şöyle oturayım, olur mu?
Biz senin adına ne diyoruz?
Sizi böyle yanıma alayım. O zaman dinleyelim bakalım Turhan amca ne diyor.
Ben de
Turhan amca çok önemli bir şey diyor, olur mu? Hep birlikte dinleyelim.
Yayın kurumunun üyesi olmaları tabii ki kitap dostu olmalarının ifadesi oluyor.
Evet. Dinleyelim bakalım neler söyleyecekler.
Ama hepimiz biliyoruz ki 11 milyon çocuğumuz var ve bunların büyük bir kısmı bu eğitim alanından yararlanamıyorlar ve kitapla tanışamıyorlar. Siz devlet yöneticilerimizden isteğimiz o ki bütün çocuklara, bu çocuklara olduğu gibi kitap ulaşsın.
Yapmıyorum ama.
Erken yaşta kitapla tanışsınlar ve birer bunlar gibi kitap dostu olsunlar isteğindeyiz.
Ben burayı boyayacağım. Ben de. Ben buranın hepsini ben de.
Bunu yakın çevrenizde yapabileceğiniz gibi etkili olabileceğiniz insanlara ulaştırabilirsiniz ve de bu yılbaşını vesile olarak biliyoruz.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Şu boş yerleri boyayacağım pastelle.
Biliyoruz ki yılbaşı döneminde çocuklara armağanlar verilir.
Yazıları boyayacağım. Buralara resim çizeceğim.
Bu herhangi bir şey olması yerine kitap olsun ki hem çocuklarımızın gelişmesine yönelik bir ürün kendilerine ulaştırmış olalım.
Ben şöyle yapacağım. Bu boş kalmayan yerleri de boyayacağım. Ben de.
Hem de çocuklarımızı bu ilk kitap tanışıklığını sağlamış olalım isteğindeyiz.
Sağ olun.
Tavassuhlarınız için ziyaretimize geldik çocuklarımızla birlikte.
Evet. Ben de çok memnun oldum. Evet, kitap dostu olanlar parmak kaldırsın. Hepsi, hepsi kitap dostu olanlar. Siz arkadaşlarınıza yeni yılda ne hediye ediyorsunuz?
Kitap.
Kitap. Siz de büyükleriniz kitap mı armağan edecek?
Kitap. Kitap. Hadi açalım şunları.
Evet, o zaman hepinizi alkışlayalım.
Ben bunları.
Hepinizi alkışlayalım. Çok güzel. Demek ki kitapları daha çok seven çocuklar yetişiyor.
Ben boş kalmayan yerleri boyayacağım.
Açalım mı?
Evet, bizim bir dilek kitabımız var.
Peki Sezar biraz hızlı.
Mesela ama imzalar.
Önce okumasını. Evet.
Kitabımıza bakar mısın?
Önce
Tabii okuyalım. Kitabınızı okuyalım. Gel bakalım okuyalım.
kaldıralım kitabımızı hepimiz.
Çok güzel büyük bir kitap bu. Evet.
Siz de gelin buraya.
Ben mi okuyayım? Siz biliyor musunuz ne yazdığını burada?
Hayır.
Bilen var mı?
Hayır. Ben.
Söyle bakalım ne yazıyor burada?
Bize kitap armağan et.
Sonra
Bize kitap.
bizi kitapla sevindirin.
Bizi kitapla besleyin.
Besleyin. Aferin. Burada da ne yazıyor? Geleceğinizi kitapla garantileyin.
Önemli.
Evet. Çok güzel sözler.
Şimdi oku.
Burayı Milli Eğitim Bakanımız yazmış. Ne demiş? Yapanın sevgili çocuklarına başarı dileklerimle.
Sen oku.
Hepinize başarı diliyorum. Ama hiç teşekkür etmiyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Oldu mu? Kitaptan sonra.
Hocam gel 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 gel.
Aldım.
Biz oturalım gel.
Tamam, tamam.
Bir imza da sizden rica ediyoruz.
Şimdi evet Sezar Bey.
Perdeleri evet.
Perdeleri de çek.
İmzalar mısın?
Tabii ben de imzalayayım, ben de yazayım bir şeyler. Olur mu? Bu tarafa mı yine böyle mi yazayım?
Ben
Fark etmez abi.
Buraya yazabilirsiniz. Peki.
boyayacağım. Ben Yerlere boşalmayan yerleri.
Evet, Özgür.
Ama şunu boyama.
Genel müdürümüz bakın kitabımızı imzalıyor.
Ne?
Geliyorum.
Ama boyama çok büyük. Şunları boyama çok minik şeyler. Boyayacağım. Boyama. Boyayacağım. Boyama. Taşırım. Taşınmaz evet. Bak seninki büyük şeyler.
Melis, siz oraya gelin.
Bak seninki küçük ama.
Anneannemin hani yapılıyor ya bir hastane, oraya geliyor.
Bunda bu benim.
Gel gel.
Ya işte baksana, kocaman bir bina var.
Hadi sen de.
Duman çıkıyor kapkara.
Acaba genel müdürümüz neler yazdı?
Yok değil mi?
Oturamıyorum. Dondurma beni. Ne? Dondurma beni.
Evet.
İstersen o benimkini ver. Ay.
Kitabınızın sayfasını çok kapladım galiba, öyle mi?
Olsun, olsun. Şerefli.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ne yazdığımı okuyacağım sizlere.
Eğitimci olmanızın sebebi mesajınız çoktur mutlaka.
Evet.
Evet.
Bizim konuşmalarımız hiç bitmez değil mi Turan Bey?
Ben ya buradan kitap almak istiyorum. Hayır bak, kitap değil.
Kalemi vereyim.
Bu. Sadece içine yazı yazmak için öyle.
Evet, şimdi okuyorum. Çok sevgili ve değerli Türk ve dünya çocuklarının gelecekte barış ve sevgi içinde yaşayacakları bir toplum oluşturacakları inancı ile hepsini sevgiyle kucaklıyorum. Bol kitaplı, başarılı bir gelecek diliyorum. Sizler çok kitap okuyarak, arkadaşlarınızı çok severek, kavga etmeden sevgi ve barış içinde büyüyeceksiniz. Oldu mu?
Şuraya oku.
Teşekkür ederim. Doğru, atladım orayı. Doçent Doktor Necate. Benim adım Necate. Baykoç Dönmez soyadı. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Genel Müdürü.
Ben hangi çocuklar, hangi arkadaşlarınızla da ilgileniyorum biliyor musunuz? Bazı arkadaşlarınız savaşlarda, kazalarda görmeyebilir, gözleri zedelenebilir, kulakları zedelenip işitmeyebilir, değil mi? Ayağı araba çarpar, yürüyemeyebilir. O arkadaşlarınız da okula gidiyor. O arkadaşlarınızın gittiği okullarda da özel eğitim, özel oyuncaklar var. Görmeyen arkadaşlarımız böyle kabartma, bu harflerin kabartmaları var. Onları dokunarak böyle okuyorlar. Göremedikleri için. Duymayan arkadaşlarımızın kulaklarında özel cihazlar var. O cihazlarla duymaya çalışıyorlar. Onların da ayrı eğitimi olduğu için onlarla da ilgileniyoruz. Eğitimlerini sağlıyoruz. Onları da içinizde birlikte alarak okuyacaksınız ileride, oldu mu? Hep birlikte. O arkadaşlarınızı da koruyacaksınız. Eğer yoldan geçmek istiyorsa elinden tutup yoldan geçireceksiniz. Değil mi? Görmeyen arkadaşınız ya da duymayan bir arkadaşınıza anlatacaksınız ne olduğunu. Yürüyemeyen bir arkadaşınıza belki oturduğu yerden kalkamıyordur, gelip kitap okuyacaksınız. Peki, hepinizi kutluyorum. Bu kadar çok kitap seven çocukların bir arada olması çok güzel. Sizler çok başarılı olacaksınız. Bizlerden daha da başarılı olacaksınız.
Şöyle bir geniş yerde bir de poz verebilirsek.
Teşekkürler.
Oldu. Peki kitabımızı kapayalım değil mi?
Evet. Bize hediye verecekler.
Evet.
Verecek şimdi.
Eyvah.
Öğretmenim ben tamam.
Ben <laughs> Her şartlar altında.
O zaman tabii öyle olacak.
Ama
Şöyle mi yapalım?
Olur.
şimdi genel müdürümüzün yanına gidelim.
Hadi bakalım çocuklar. Gelin çocuklar şöyle bir
Çocuklar hadi bakalım şöyle
Hadi
fotoğraf çektirelim beraber.
geçin.
bakalım. Sarılalım genel müdürümüze, fotoğraf çektirelim.
Bunu bir şöyle, şu bir kısmı da önde dursun.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Ben geldim. Ben geldim.
Evet, gelin böyle.
Gelin.
Sarılalım genel müdürümüze.
Şimdi dergide çıkacaksınız.
Çok güzel şeyler söyledi bize.
Gel, bak şöyle yapacağız, şöyle yapacağız.
Yapa'nın dergisinde çıkacaksınız. Çok güzel poz verin, çok gülün. Oldu mu?
Şöyle yapacağız, tamam mı?
Evet.
Evet.
Sen görünebiliyor musun? Gel.
Bir saniye rica edeceğim. Çekmeyin.
Aa,
Şöyle tutalım.
Şöyle.
sıkıştırma be.
Hepiniz bu arkadaşınız da böyle
Bakalım.
Ne?
arada.
Şöyle sen de.
Bir tane de biz alalım da.
Tamam, alır herhalde.
Ya.
Tamam mı? Cihan sen böyle gel istersen. Boyları öne alsaydı hemen.
Evet, herkes beni görüyor mu?
Gülüyorsun,
Beni
Şimdi hemen
gülüyorsun.
görün.
Evet.
Beni görüyorsunuz.
çekmeyin.
Bir daha alıyorum. Çek, beni görün. Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Ben de teşekkür ederim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir daha alacağım.
Bir dakika, bir dakika şöyle alalım.
Hocam siz de görünün.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Harika.
Bir tane daha alalım Sezer yedi.
Teşekkür ederim.
Ah çocuğum.
Bir de birlikteyken alalım.
Yordum.
Evet.
Merci.
Hadi şimdi bir küçük pastamız var. Oldu mu?
Hı hı.
Bir şeyler içelim, yiyelim, biraz dinlenin. Ondan sonra başka bir ziyaretimiz var biliyorum.
Ben yemek istemiyorum.
Olsun, sen de arkadaşlarınla oturabilirsin.
Ben yiyelim. Evet. Yerim. Ben yerim.
Ya yemek isteyenler yesin zaten.
Evet.
Ben yemek istemiyorum.
Yemeniz şart değil. Tamam. Tamam. Yemek isteyenler yiyebilirler.
Ben yemek istemiyorum.
Küçük pastalar, küçük küçük pastalar.
Ama oturalım. Oturalım yerlerimize tekrar.
Bize hediye verecekler.
Hadi bakalım.
Bak yine kitap armağan edecekler.
Evet ama acele etmeyelim.
Evet. Yine kitap armağan edecekler.
Vermek isterlerse hediye verirler.
Yoksa hepsi üzerimize dökülebilir. Evet, hediyelerimizi de verelim.
O bizim o.
Olur mu? Senden başlayalım.
Tek senin değil.
Sen çok söyledin. Ne adındı?
Evet, birlikte.
Melis Tilki.
Hayır. Tek senin değil.
İçten Tombilik siz de alın.
İsteyen yiyebilir. Evet, birlikte.
Böyle kitaplarınızı alın.
Niye sıkıştırıyorsun? İçme be.
Evet.
İçme ya. Sen iç. İçme, asıl sen içiyorsun.
Evet.
Sen iç.
O zaman bak sen bu
Bu
Melis, Berit,
karşıdaki yere gel.
buna
Gel.
Nizam.
yedirmiyor bunlara. Çek sadece bu keçilere var.
Peki bu tarafa tabaklarını
Bu keçilere
Burada duracağım.
Kitap
var.
Burada.
İstersen şöyle
O deliklerini açabilirsin.
alabilirler. Evet.
biliyorsun değil mi?
Gizem alsın.
Elindeki ne? Bu.
Da.
Herkes nereye oturuyorsunuz? Nereye oturuyorsun?
Evet.
Şöyle verelim.
Nereye oturuyor?
Evet.
Tamam. Oraya Melis oturmayın sehpaya, tamam mı?
Benim sonunda güzel bir
Aybike sen de almak istersen
Açabilirsin.
Açın tabii, açın.
alabilirsin.
Sonunda.
Kim almadı?
Sen de al.
Sen de hediyeni al, kitabını.
Evet, hediyesini almayanlar.
Tabağı koy canımın altına. Şöyle.
Ben bunu
Sen de almadın.
Evet, hediyesini almayanlar alabilirler.
Aybike miydi? Aybike değil mi?
Boşta var.
Aybike'nin adını unutmamışım. Sen de almadın değil mi?
aldım.
Aldın mı? Sen mi almadın? Kim almadı kitabını?
Ben aldım.
Özgü.
Aldı.
Özgü. Sen aldın mı? Hani?
Arka tarafında var.
Sen almadın yavrum. Tamam.
Almadı.
Ben aldım.
Şimdi şu ortadaki çocuk almadı.
Ayağım
Efendim?
Şu çocuk.
Artık şeyler yokmuş bu sefer.
Tamam.
Bak Didem.
Tamam, ben Türk'ün kitabını. Tamam. Sen yedin mi bir şeyler? O zaman alıp yiyebilirsin.
Öyle çekme.
Al hadi oradan.
Ortada duracağım.
Hı?
Senin değil ya. Evet, tek senin.
Ortada duracağım.
Tek. Bana da.
Verince.
Herkese var, herkese var, herkese var.
Bir dakika şunu vereyim.
Acele etmeyin çocuklar.
Babası yok.
Bir dakika dur.
Evet.
Babası yok.
Var var burada.
Tamam.
Bunu arabada şimdi tutun,
Evet.
Şu kamışlarınızı da alın çocuklar.
tamam mı çocuklar? Gel.
Ay sizde
Dur yavaş yavaş, acele etmeyin.
Hadi
Yani sıkılmış.
Al canım pipetleri. Al. Al canım, senin var. Kimin yok? Al canım, sen de bunu al.
Evet.
Bak onun içi boş, onun içi boş. Bunu al canım.
Sonra
Bak bunu, bak bunu.
Cumhurbaşkanımızın yanına gidiyoruz. Tamam mı?
Tabii.
Hadi bakalım.
Yemedim.
Yemedin mi?
Kimin sonradan kavga çıkmasın.
Onlar fazla.
Belki eksik kalmıştı.
Yok yok.
Yo yo, hayır hocam, fazlaydı zaten. Evet, biz her ihtimale karşı.
Bırak oraya.
Var var var. Herkese var. Meyve suyu var. Kimin yoksa gelsin vereyim ben. Tamam gel, tamam ben sana vereceğim canım. Gel.
Gel gel. Gel. Ben silerim seni.
Bir tane de bu, bir tane de bu beye verelim. Bir tane de bu beye verelim.
Dışarıda.
Kitabını versin.
Özgür mü bu?
Evet. Hadi gidiyorsunuz, kaçın.
İyi günler dedim mi öğretmen?
Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Sağ olun.